Merhaba arkadaşlar. Bu bir tanıtım videosudur. Öncelikle bu videoyu izledikten sonra görsel sunumların ne kadar etkili olduğunu görmeniz için kanalıma sizlere abone olmaya davet ediyorum. Evet, şu şekilde başlayalım. Evet, trigonometri yeni nesil sorular. Bakın sadece burada birkaç tane örnek soru yayınlayacağım. Evet, şu şekilde bir tane yeni nesil sorumuzla başlayalım. Şekilde yerden 240 metre yükseklikte sabit duran bir helikoptere iki tane tank ateş yapmaktadır. Evet, birinci tankın gönderdiği füzenin hızı saniyede 26 metre bölü saniyedir. İkinci tankın gönderdiği füzenin hızı ise saniyede 25 metre bölü saniyedir. Atılan iki füze atıldıktan 10 saniye sonra helikopteri vurduklarına göre aradaki açının tanjantı nedir? Evet, burada A ve B noktaları zemin hizasındadır denmiş. Evet, çözüme isterseniz şu şekilde başlayalım. Evet, önce şu füzelerimizle helikopterleri vuralım. Evet, bakın birinci tankın attığı füzenin hızı 26 metre bölü saniyede 10 saniye sonra hedefi vurduğuna göre demek ki AC uzunluğu 260 metredir. Yani x eşittir vt, yol eşittir hız çarpı zaman. İkinci tank ise hızı saniyede 25 metre bölü saniyede 10 saniye sonra hedefi vurduğuna göre demek ki BC uzunluğu da, evet, burası da 250 metredir. Şimdi bunun geometrik şeklini şuraya çıkartalım. Evet, AC birinci tankın gönderdiği füzenin aldığı yol, BC de ikinci tankın gönderdiği füzenin aldığı yoldur. Evet, bize helikopter yerden 240 metre yükseklikte verilmişti. Dolayısıyla bakın burada 250, 240, 250 özel bir üçgen, sadeleştirirseniz 7, 24, 25 üçgendir. Yani şu uzunluğun 70 olduğunu görürsünüz. Büyük üçgene bakın. 260, 240 sadeleştirirseniz 5, 12, 13'ün 20 katı. Demek ki şu tabanda 100'dür. Yani AB'ye 30 kalacaktır. Evet, aradaki açının tanjantı sorulmuştu. Tanjant toplam fark formülünden. Evet, şu açının AC şu açıda harf kullansak iyi olurdu ama şu aradaki açının tanjantı 100 bölü 240'tır. Şu açının tanjantı ise 70 bölü 240'tır. Toplam fark formülünden yerine koyduğunuz zaman cevabımızın 36 bölü 323 olduğunu görürsünüz.
Evet, yine içinde görsel efekt olan başka bir sorumuz daha. Şekilde yine bir helikopterimiz var. Yerden 150 metre yükseklikte ve sabit duruyor. Helikopterin projektörünün asfaltta aydınlattığı bölgenin uzunluğu ise 250 metredir. Evet, bu bölgeye saniyedeki hızı 50 metre bölü saniye olan bir araç A noktasına giriş yapmaktadır. Araç A'dan B'ye giderken aracın ön uç noktasının oluşturduğu açının, yani ATB bölgesinde şuradaki oluşturduğu açının hızı kaç derecedir? Evet, sonuçta açının da bir hızı vardır. Evet, bu açının hızı nedir diye sorulmuş. Evet, araç bakın A'dan B'ye gidene kadar sonuçta burada aracın uç kısmı yukarıda bir açı oluşturacaktır. O nedir? Evet, bu soruyu çözebilmemiz için önce yukarıdaki açıyı bulmamız lazım. Evet, şu şekilde çözüme başlayalım. Evet, aracın hızı 50 metre bölü saniye olduğuna göre araç AB noktasını 5 saniyede geçer. Evet, aradaki açıyı bulalım. Tanjant formülünden bakın şu açının tamamı tanjantı 300 bölü 150'dir. Yani 2'dir. Şu açının ise tanjantı 50 bölü 150'den 1 bölü 3'tür. Evet, buradan açının 45 derece olduğunu görürsünüz. Evet, araç A'dan B'ye gidene kadar 5 saniye geçmişti. O zaman açının hızı 45 bölü 5'ten 9 olacaktır. Evet, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. İyi günler.